Değerli konuklar, Türkiye İnovasyon ve Başarı Ödülleri törenimiz Yılın Başarılı Satış ve Dağıtım Şirketi Ödülü ile devam ediyor. Ödülün sahibi Değişim Grup olurken ödülü alması için Değişim Grup C E O'su Sayın Ali Bayram'ı alkışlarınızla huzurlarınıza davet ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. Merhabalar.
Tebrikler efendim, hoş geldiniz.
Buyurun.
Buyurun.
Merhabalar, herkese iyi akşamlar. Değişim ailesi olarak böyle bir organizasyonda bulunmaktan gerçekten mutluyuz ve bir o kadar da gururluyuz. Değişim olarak biz satış ve dağıtım şirketiyiz. Hızlı tüketim sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Yaklaşık üç bölgede on beş bin müşterimize hizmet götürüyoruz. Yenilikçi ve sürdürülebilir iş modeliyle tüm paydaşlarımıza fayda sağlamaya ve içinde bulunduğu sektöre değer katmaya çalışan ve Türkiye ekonomisine fayda sağlamaya çalışan bir şirketiz. Ee, biz Değişim Grubu olarak en değerli varlığımız olarak açıkçası insan kaynağımızı görüyoruz. Bir takım, e, bir araya gelmiş bir insan topluluğu değildir. Birbirine güvenen, aynı ideale inanan, bu idealler, bu idealler çerçevesinde birbirini destekleyen, tabii ki zorluklar yok mu, imkansızlıklar yok mu? İşimizin her tarafında imkansızlıklar var ama bu zorluklardan ve imkansızlıklardan bir güç oluşturan ve bu güçten de bir başarı hikayesi oluşturan Değişim ekibidir. Ben ekibimi tebrik ediyorum. Ve tabii ki aynı zamanda burada çok değerli markalarımız var, çok değerli girişimcilerimiz var, sanayicilerimiz var, üreticilerimiz var. Onların ekiplerini de tebrik ediyorum. Onların da bir başarı hikayesi var. Ödül alan tüm markalarımızı ve onların değerli yöneticilerini tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum. Herkese iyi eğlenceler, iyi akşamlar diliyorum.